Dünyanın en yavaş motorunu kullanan kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte küçücük elli cc bir motor buldum. Bunu kullanacağız. İnanılmaz eğleneceğimizi düşünüyorum. Motor elliyi geçmiyor ve aşırı bağırıyor. Küçücük bir şey zaten, benim popo buraya sığmıyor bile. Bakalım nasıl olacak. Şöyle binelim üzerine. Çalıştı. Hazır mıyız? Hadi gidelim o zaman. Hadi başlayalım. Gitmiyor lan motor. <laughs> Harbiden gitmiyor ya. Ben daha önce elli cc motor kullandım fakat ilk defa bu kadar uzak bir yere gideceğim elli cc ile. Yokuş falan çıkıyorum, çok merak ediyorum ya. Motor gerçekten gitmiyor. Boş boş bağırıyor. Abi motor sadece bağırıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Şuna bak ya. Aha düştü. otuz, yirmi dokuz, <laughs> yirmi beş. Abi çarpma. Vallahi tehlikeliyim bak. Herkese ezerim biçerim. Hadi hadi yaparsın, hadi yaparsın. Hadi şuraya da çıktık mı tamam. Adamsın lan sen. yirmi beşte çıkmayı başardık. İki diş benzinimiz varmış. Birazdan bir de benzin almak zorunda kalacağım. Önümde yaklaşık bir on beş dakikalık bir yol var. Ama benim motorum da on beş dakika sürüyor. Bakalım bu motorla ne kadar sürecek. Bu motorla herhalde bir yarım saat falan sürer yolculuğum. Bak bak sadece bağırıyor. Bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Beni bırak diyor ama bırakmayacağım. Devam et, devam et, devam et. Ah, tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Şöyle geri de oturabilirim aslında ama böyle de belim biraz ağrıyor. Racing gibi oluyor. Geç böyle devam. Abi çok tatlı ya, biliyor musun? Gerçekten çok tatlı. Semt içinde aslında gayet mantıklı motormuş çünkü gerçekten o kadar da rezalet değil. <laughs> Bence gayet yeterli ya. Tehlike yok, bir şey yok. Yavaş gidiyor zaten. Böyle fıtı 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 gidebiliyorsunuz. Çok güzel. Ben çok beğendim. Hadi hadi daha hızlı, daha hızlı. Kırmızı motor. Hadi devam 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 devam. kırk altı kırk yedi hadi top speed görüyoruz. Yatalım mı biraz? kırk sekiz. Hadi elli ol. Tüh be, kasis var, elli yapamadık. Motorda sıfır yüz zaten yok. Çünkü motor elliyi görmüyor. sıfır kırkına bakalım mı? <laughs> Dur sıfır yirmisine bakalım. Hazır mıyız? bir, üç, beş, yedi, dokuz, on iki, on dört. Hadi hadi hadi. yirmi, otuz. Hadi ne diyorsun? otuz beş, kırk. Oo, kırk oldu. kırk beş oldu. Kasis var önümüzde, yavaşlayalım. Emanet motorla kasisten uçmayalım. Bu arada üzerimde deri ceket var. Kaskım siyah vizörlü falan, böyle eldivenli eldivenli bindim. Millet bana garip garip bakıyor. Şu an chopper kombininde elli cc'lik mavi bir scooter'a bindim. <laughs> Muhtemelen çok komik gözüküyorum dışarıdan. Ama gayet... Ah! Kasis varmış. Uçtum lan. Oğlum çok yumuşak. Yemin ederim çok yumuşacık motor. Hiçbir şey olmuyor. Şuna bak. Abim çekil önümden. Çekil vallahi çarparım. Abi sollamaya çıkamıyoruz ki ya. Bu da çok tehlikeli. elli görmek istiyorum artık ya. Bir şey anlatıyor. Vallahi bir şey anlatıyor bu motor. Kasis. A kasisleri görememeye başladım. Hıza odaklanıyorum çünkü. Hadi devam et koçum. Hadi devam et koçum. Abi bana niye yakın geçiyorsun o kadar? Soldan devam etsene kral. Bak vallahi yakalarım seni ha. Nasıl yakalayacaksam. Aha! Ne diyorsun, elli yedi? elli yedi gördüm. Ha elli yedide kesicisi var. Daha gitmiyor. Peki şöyle yapsak. Bak yemin ederim gaz vermeyerek daha hızlı gideceğim. Bu motorların taktiğini biliyorum. Şimdi kendi kendine akacak ve daha hızlı gideceğim. Hazır mısınız? Bakın şu an gaz falan vermiyorum. Evet elli altıyı biraz zor çıkacak ama elli altıdan sonra gidebilecek en azından. elliyi bak nasıl geçiyorum, izle şimdi. otuz altı. Sessiz sessiz. Aa titremiyor. Ne güzel. Bayağı bir titriyormuş bu arada ya. Sürerken hissedememişim de bayağı titriyormuş. otuz dokuz.
Hafif biraz daha eğim olsa bu arada çok rahat geçecek elliye. Biraz daha eğim lazım. Aşağıda birazcık daha eğim var. Muhtemelen orada o hızları da geçeriz. En azından titremiyor. Şu an gaz vermemin hiçbir anlamı yok. Bu arada otuza falan gitmiyoruz. En fazla onla gidiyoruz ya. Bak otuz yedi gördük, hızlanmaya başladı. Yokuşu gördük, hızlanmaya başladı. Neyse yavaşlayalım. Çok tehlikeye girmeyelim. Kaza yapmak istemiyorum elli cc motorla. Sen kalk beş sene boyunca motor sür. Kullanmadığın motor kalmasın. elli cc'lik motorla kaza yap. Ne kadar komik olur değil mi? Freni tutuyor mu? Freni fena değil ya, tutuyor. Neyse gaz açalım artık. Geldi canavar, geldi canavar. Nasıl titriyor, nasıl titriyor. Çekilin önümden. Tehlikenin kendisi geldi lan. Yar ben belanın ta kendisiyim. Bıçak tutan civciv. Sakın önüme atlamayın, sakın önüme atlamayın. Allah'ım aralardan geçemiyorum. Çok korkutuyor bu motor beni ya. elli cc motorla uzun yola çıkılır mı lan acaba? Ama çok uzun sürer ya. Bisikletle çıksak daha karlı. En azından bacak kası falan olur yani. Bak bunu mesela solundan atlamam lazım. Bu adam sola dönerse fren yapamam. Karşıdan araba gelirse sağa kaçamam. Kaçamıyorum, hiçbir yere kaçamıyorum. Hadi be, hadi be. Bu arada bu bisiklet diye mi geçiyor, motor diye mi geçiyor? Ona göre sahile gireyim bari. Çok pardon, çok pardon, ben mi geçeyim? İşte şimdi tehlike zamanı. Ben geliyorum lan. Çıkın önümden. Bu abi sola atlar mı? Aman çok korktum. Tekere falan gelir mi lan acaba bu? Bunda teker yapan manyaklar var ya. Ama onlar seksen cc'ye yükseltiyordur herhalde. Lütfen yavaşlama, lütfen yavaşlama, lütfen yavaşlama. Ya otuza çıkmam üç iş günü sürüyor, hadi ya. Vallahi sollayacağım ben seni, sen çok yavaş gidiyorsun. Sollayamıyorum ki. Beni görmüyorlar bile. Allah'ım çok acınası bir halde olduğumu hissediyorum. elli cc kullanan arkadaşlar bana lütfen kızmasın. Çünkü ben hiç alışık değilim. Eğer bu motor bende olsa bu arada gayet kullanırdım. Ambulans mı geliyor? Ha, önümüzde ambulans var. Durun, elli cc ile ambulansa yol açalım. İzleyin şimdi. Bakın bakın nasıl yol açacağım şimdi, izleyin. Hocam bana yol verin, yol açacağım. Civarın en tehlikeli motorcusu geldi. Altımda böyle mavi tatlış bir motor olduğuna bakmayın. Normalde çapırım var. Keşke sırtıma çapırımın fotoğrafını yapıştırsaydım ya. Çok pardon, çok pardon, affedersiniz, affedersiniz, affedersiniz. Normalde hiç böyle şeyler yapmam. Kral yarışalım mı? Buyur buyur. Aman aman diyeyim, aman diyeyim. Motor arkada kaydırıyor bu arada arka freni sert basınca ha. Fren tutuyormuş. Hop bakayım. Oo nasıl yanlıyor, nasıl yanlıyor. Minik canavarımızla nereden gidebiliriz? Soldan gidebiliriz bence. Şöyle gidelim. Minik canavarla şu araya girer miyiz? Vallahi aralara da giriyor mis gibi ya. Yar ben belanın ta kendisiyim. Yok hiç acelem yok, hiç acelem yok. Çok özür diliyorum, çok özür diliyorum. Bakın bakın şimdi, bakın. Yola çıkışıma bakın şimdi. Hop. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Abim niye yola atlıyorsun? Zaten gitmiyor motor. Hadi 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 kırk beş hadi. Bakın E beşe çıktım şaka gibi. kırk yedi. ellinin altına düşmememiz lazım. Vallahi tapagaz gidiyorum, inşallah başıma bir şey gelmez. Hadi elli oldu. Böyle gitsek iyidir bence. Sağdan sağdan gideriz. Arkadaşlar lütfen elli cc motorunuz varsa E beşe falan çıkmayın. Gerçekten çok tehlikeliymiş. Tabii altmış falan görseydik en azından ya. Ah şöyle geriye doğru gidelim. Aynen bacakları da şöyle uzatalım. Hop inşallah düşmem. Oo çok sallanıyor lan. <laughs> Arkadaşlar şuraya gideceğim. Görüyor musunuz bilmiyorum. Yatayım mı şöyle? Kaç olacak? elli. Etkisi var lan harbiden. Ya daha yok. elli bir oldu o kadar. Ama bir şey değil mi? Gayet keyifli ya. Mesela şuraya bir tane telefon tutacağı takarsın şuraya bir yere böyle. Film falan izlersin yolda. Gerçekten sarar. Biraz titriyor sadece o kadar. Şöyle sağa doğru atlayalım. Atla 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 atla. Yat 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 yat. Fren yapamıyorum hocam. Hızlanamıyorum. Gitsenize. Ya ben atlayacağım şuradan. İnşallah başıma bir şey gelmez. İnşallah başıma bir şey gelmez. İnşallah başıma bir şey gelmez. Çok tehlikeli bir iş yaptım şu anda. Devam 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 devam. Kaç oldu? kırk beş. Tamam şu an iyi. Sağ şeritte kalalım böyle. Yemin ederim çok sıkıcıymış ya. Şarkım falan mı açsam, bir şey mi yapsam? Aa!
Çok yavaş gidiyor. Sola gideceğiz. Sinyalimi verdim. Eyvallah, adamsın lan sen, adamsın. Sağdan araba geliyor mu? Gelmiyor. Bas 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 bas. Bu yokuşlara hayatta çıkamayız yoksa. Aa, belim ağrıdı lan. Şöyle sağdan gidecektik galiba. Bu yolları da hatırlamıyorum ama çok hızlı gidiyorum şu anda. Sola atlar mıyım? Atlarım. Hadi devam. Karşıdan araba gelirse sıçtık. O gelmeyecek gibi, sağa girecek gibi. Vallahi hiç şuradan gidemeyeceğim. Zaten oradan da buraya çıkıyor. Aynı mantık. Aa, kasis varmış. Ben cidden kasisleri görmüyorum bugün ya. Vallahi ben beğendim bu elli cc işini. Gayet güzel iş görüyor. Biraz toto ağrıtıyor, birazcık titretiyor ama olsun. Bence güzel kullanılır. Motordan garip garip sesler gelmeye başladı lan. Çok acıktım ya. Çok acıktım ya. Oğlum ben yanlış yoldan geliyorum ama muhtemelen. Yo doğru. Şuradan sağ yapacağız. Vallahi elli cc bence çok tehlikeli motorlar ya. Bir kere sigortası yok. Ben bu kısmı hala anlamış değilim. Kaza yaptığında başına ne geliyor? Yani çok saçma bir durum bu. Bu yüzden zaten tehlikeli. O kadar yavaş gidiyor ki kaçamıyorsunuz sağdan soldan. Yani mesela ben şu arabayı sollamaya çıkacağım diyelim. Gaz açıyorum ve motor gitmiyor. Sollayamıyorum. Bu ayrı bir tehlike. E, en ufak caddede falan elliyi görmesi beş yıl sürdüğü için arabalar çok sıkıştırıyor. Bilmiyorum ya, bence tehlikeli. Aa, benzin bitti. Şu aşağıdan hemen benzin alalım. Çok yüksek hızda gidiyorum mesela şu anda. Bence çok tehlikeli. Bir de hissettiriyor hızını. Bağırdığı için hissediyorsunuz yani. Lan ben gidiyorum diyor ama gidemiyor işte. Buradan sola doğru girelim, benzin alalım.
yüz liralık aldık, bu motoru yeter herhalde.
Harbiden fullendi lan yüz liraya. Bu ne lan? Ne garip bir motor bu ya. Yakmıyormuş. Harbiden yakmıyormuş. yüz liraya acaba ne kadar kilometre gidecek? Benim bunu sollamam gerekiyor fakat sol arkamdan da araba geldiği için sollayamıyorum. Ya ben bu arabanın götüne gireceğim, ya gaz keseceğim ya da sollayamayacağım. Bak araba geldi. Şu an tam sollayacaktım, sollayamadım. Gazı kesmesen şöyle bir şey deneyeceğim. Yok abi sollayamıyorum. Vallahi sollayamıyorum. Sinyalimi vereyim de sağdan beni bekledik. Aa. Abi çok sakat iş, görüyor musunuz? Trafiği yemin ediyorum tehlikeye attım ya. Kamyonetin de arkasından gidemem. E, sollayamıyorum da. Yani çok gereksiz bir alet. yüz yirmi beşlik olsa gayet yeterli olurdu fakat bunlar çok sıkıntı. Şimdi asıl mesele ne biliyor musunuz? Birazdan öyle bir yokuşa gideceğiz ki beraber. Benim motorum bile zor çıkıyor o yokuşta. Bakalım bu motor neler yapacak. Hayatımı slow motion ilerletiyorum şu anda. Çok yavaş. Abi seni geçebilir miyim? Kusura bakmazsan. Ya şu an gerçekten film izleyebileceğim bir hızdayım ya. Hadi be kızım be. Hadi be kızım, biraz daha hızlı ya. Vallahi çok yavaşsın ya. En azından altımda motor var. Bir de minibüs çektiğini düşünsene şu sıcak havada. Şehir içinde küçük semtlerde falan gayet güzel iş görür. Ama böyle E beşe çıkıyorum dediğiniz an mahvolursunuz çünkü gerçekten gitmiyor. Bence insanlara zararı var bu motorun ya. Trafiği tehlikeye atıyorum yani. Çünkü gerçekten çok yavaş gidiyorum. Şu yokuşa elli ile çıkamayacaksam ben niye varım? Bakalım kaça kadar düşecek. O zaman yorumlara yazın bakalım bu yokuşta kaça kadar düşecek bu motor. Çok dik bir yokuş burası bu arada. Ona göre hesaplayın. Yorumlara bekliyorum. Bence on beşin altına düşmez ya. Şu an kırkla gidiyor. Mecbur en sağın sağından gidiyorum ben ve bence bu çok tehlikeli. Lütfen bağırma, lütfen bağırma. Ben de çok mutlu değilim şu anda. Ben de sana bağırayım mı? Kamyon bizi geçiyor. otuz altıya düştü. Beklediğimden daha hızlı gidiyor bu arada hala. Koşu hızında gidebiliyorsunuz. Bence mis gibi. Emniyet şeridi olmayan yerde de en sağdan gidemem. Kimse kusura bakmasın. Çünkü beni sıyırıp geçmelerini istemiyorum. Ama burada sağa atabilirim. Burada zorlamanın anlamı yok. Şu elli C C'yi kullananlar bir de gerçekten emniyet şeridi olan yerde de şerit kapatıyor ya. Bence çok ayar edici bir şey. Şöyle Ege taraflarında yaşıyorsanız, küçük bir yerde yaşıyorsanız yani. Bu motoru alın, atın bahçeye. Arada bir binin, gezin.
Bırakın mis gibi, vallahi ben çok beğendim. Aa otuz dokuzda gidiyormuşuz. Bence gayet iyi ya. Hiç beklemiyordum bu hızlarda kalabileceğini ama önümüzde biraz daha dik yokuş var. Şimdi burası biraz düzeldi, o yüzden hızlanıyor zaten. Bakın yüz yirmi beş cc scooter nasıl gidiyor. Şimdi kendimizi şöyle sola doğru atalım aynaya baka baka. Aa ben bunu görmedim. Vallahi görmedim, ayna bunu göstermedi. Asıl mesele burası zaten. Burası çok dik şu anda. Ben buraya çıkmaz sanıyordum. Gayet rahat rahat çıkıyor bu arada. Aa inek! Mö! Mö! Selamünaleyküm. Lan bu ne? Çok tatlı. Korkma korkma, gel seveyim. Gel seveyim gel. Oğlum çok tatlı lan, tiplere bak ya. <laughs> Hepsi bana bakıyor. <laughs> Hepsi bana bakıyor ya psikopatlar. Lan bir kere seveyim ya, ne olur gel. Gel, gözlere bak maşallah. Ben gidiyorum. İstanbul'un ortasında dana gördüm. Dananın yavrusuna ne deniyordu ya? Buzağı mıydı? Evet, yokuş bitti. E beşe yeni bir tehlike geliyor. Hazır mıyız? Yokuş bitti, yokuş. Tüm motorcuları delik deşik etmeye geliyorum lan. Attım kendimi sola. Tehlikenin ta kendisi geldi. Yani ben belanın ta kendisiyim ama trafiğe hiç riske atmayalım. Şöyle sağdan sağdan gitmeye devam edelim. Abartmayalım. Şöyle aynen. Mecbur buradan gideceğim. Yol ayrılıyor çünkü. Kusura bakmayın, ben şeritten devam edeceğim ya. Yapacak bir şey yok. Oy, biri daha delik deşik etti beni. E ben gazı fullemesem de zaten elli altı ile gidiyor ve çok titremiyor. Ben taktiği çözdüm ya. Mesela chopper'ımın yanına böyle bir elli cc gerçekten alabilirim. Eğer böyle otuz bin liraya kırk bin liraya falan bulabiliyorsam gerçekten mantıklı bu arada. Yakın yerlere gideceğim zaman chopper gerçekten çok yoruyor. Ve ben genelde yakın yerlere gidiyorum. Spora falan gidiyorum yani, sağa sola gidiyorum. O yüzden chopper'a çok gerek kalmıyor. Benim şöyle sağa doğru ufak ufak atlamam lazım. Aa bu abi de niye plaka yok lan? Burayı da fren yapmadan geçersek zaten ulaştık sayılır. Büyük oranda hallettik. Zorlu kısım bitti. Aa bu motorla ceza yiyemezsin lan. Çünkü hız sınırını geçemiyorsun. Ben de şöyle soldan kaçacağım zaten. Hop şöyle dönelim. Genişten alacağız. Genişten ehliyet alırken öğretmediler mi size? Şöyle sola doğru yanaşalım ufak ufak. Sola döneceğiz, hatta sinyalimizi de verelim. Arkamızda araba varmış. Viraja atıyorum bakalım, inşallah düşmem. Hop düşüyordu. Havalar güzelleşince ne yazık ki böcekler falan da ortaya çıkıyor ve vizörü kapatmamız gerekiyor çünkü böcek falan gözümüze girebilir. Bir keresinde benim ah, tam şuradan bir arı girmişti bak, şuradan arı girmişti. O zamanlar Getir'de çalışıyordum. Getir montunun böyle şu kısmı lastikli değil de boldu. Oradan bir girdi. Kaza yaptırıyordu bana. Çok tehlikeliydi. Çok kötüydü ya. Koluma vurarak öldürmüştüm ama o bana çoktan sokmuştu zaten. Yani iğnesini sokmuştu. Ekipman her anlamda gerçekten çok önem taşıyor. O zaman gençler, motor kullanıyorsanız ekipman giymeyi, araba kullanıyorsanız emniyet kemeri takmayı, hiçbir şey kullanmıyorsanız genel olarak dikkat etmeyi ihmal etmeyin. Kendinizi sevin, her zaman mutlu olun. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay gençler.